Çilimli ilçesine bağlı Hızardere köyünde uzun süredir devam eden kuraklık endişeye yol açtı. Tarım arazilerinin suya duyduğu ihtiyaç her geçen gün artarken köy halkı çareyi yağmur duasında buldu. Namazın ardından köy meydanında toplanan vatandaşlar hem yağmur yağması hem de bolluk ve bereket için ellerini semaya açtı. Yapılan dualarda İslam coğrafyasına huzur ve esenlik temennileri de yer aldı. Yağmur duasına katılan köylülerden Orhan Öztürk, tarım arazilerinin suya ihtiyacı olduğunu belirterek şu şekilde konuştu.
Yağmur duası için şimdi camiye geldik. Camide şimdi namazımızı kıldık. Yağmur duası için caminin dışına çıktık. Bu bizim bölgemiz fındık bölgesi. Yağmur iç yapma zamanı şimdi fındığın. Eğer yağmur yağmasa fındık içini dolduramaz. İçini doldurmadığı zaman ne olacak? Fındık yanacak. Ekonomik zarar var. Ondan sonra yani yağmur yağmadığı zaman sadece fındık değil, bütün sebze, meyve her şey kurur bizim bu bölgede. Şöyle Allah'ım güzel bir yağmur yağdırırsa meyveler, sebzeler, fındıklar çok iyi olur.